Kusura bakmayın, Alper'le olan dostluğumuzdan dolayı biraz abarttı durumu. Şimdi ortada muhteşem bir ziyafet varken misafiri sofrada bekletmek olmazmış. O yüzden ben sizi lafı uzatarak sıkmayayım. Ama şunun altını çizmekte fayda var. Iğdır'ımız hak ettiği yeri hakikaten yavaş yavaş almaya başladı. Çünkü Iğdır, ben 7-8 aydır buradayım ve benim gördüğüm ciddi bir entelektüel düzey var. Fakat bu çok dışa vurulmamıştı. Bunun çabası içerisindeyiz. Zaten bildiğiniz gibi milletlerin medeniyet seviyesini gösteren en temel unsur şair, yazar, edebiyatçılar, kültür ve müziğe verdiği önemde saklıdır. Bunun örnekleri için çok öteye gitmeye gerek yok. Osmanlı'da atalarımız en tumturaklı zamanlarının işareti olarak, nişanesi olarak bütün şairleri, yazarları ve edebiyatçıları etrafında toplayarak göstermişlerdir. Bu manada her ne kadar bildiğiniz gibi Uzak Doğu'da hızla ilerleyen bir teknoloji varsa dahi hala ilim, sanat ve kültür güneşinin batıdan doğuyor olmasının sebebi Batı'nın ve özellikle Amerika'nın ilme, sanata, kültüre ve edebiyata verdiği önem. Bu manada biz de Iğdır'ın yerini işaret etmek için bu tür faaliyetlerimizi hızlandırdık. Bugün kitap fuarımız açıktı. Orada değerli dostlarımızın, yazar arkadaşlarımızın imza günü olduğu söyleşiler oldu. Ve bu akşam da sizi güzel bir ziyafet bekliyor. Ben bu anlamda bizi kırmadan Türkiye'nin en uzak, en öte köşelerinden kalkıp buralara kadar gelen değerli üstadlarıma çok teşekkür ediyorum huzurlarınıza. Onlara kocaman bir alkış hep beraber lütfen. Çünkü çok, çok kıymetli yazarlar, şairler aramızda az sonra inşallah baş başa olacaksınız. Ve bununla beraber tabii emeği geçen Milli Eğitim Camiası'nda görünen gözükmeyen arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Güzel bir gece geçirmenizi diliyorum. Gecemiz şen olsun efendim.